Eyo adamım muhteşem. Şuna bak. Lanet olsun adam. Muhteşem bir karakter ya. Evet arkadaşlar, selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Burada size söylemek istiyorum. Artık Rinascita'nın o ilk giriş kısmındaki yerden videoları başlatmayacağız. Artık yeni mekanımız burası. Şuranın güzelliğine bir bakar mısınız? Tabii dur, Cantarella'yı bir çekelim bir. Yani şu yeni gelen 2.2 ile gelen harita var ya, muazzam yapmışlar. İnanılmaz bir harita tasarlamışlar. Bize sunmuşlar. Yani ne desem yanında hafif kalır. Muhteşem bir harita arkadaşlar ya. İnanılmaz. Ve bunun yanında da zaten 2.2 hikayesi de falan da Absolute Sinema diye bir meme var bilirsiniz. Aynı ondan arkadaşlar. Tertemiz. Ne fazla uzatmışlar. Ne de böyle sıkıcı diyalogları var. Bir de diyalogları geçememe gibi durumunuz yok. Eğer okumazsanız skipleyebiliyorsunuz. Skiplemeye geçtim. Hani sadece sahneleri göreyim, ben yazıları okumayayım, hızlı hızlı basayım derseniz ona bile imkan veriyor oyun. Daha ne isteyeceksin ki yani. Şimdi her neyse. Çok fazla Wuva'yı övmeye devam etmeyelim. Şimdi yavaştan yavaş da Cantarella'dan şöyle hızlıca bir şekilde bahsedeyim. Zaten karakteri alır almaz hızlıca bir şekilde yükseltebildik.
あなたのことは何も知 らせてくれるのよ。
Onun dışında zaten biliyorsunuz kendi silahını almıştım. 30 pulda falan çok rahat bir şekilde kendi silahı geldiydi. Güzel oldu bu. Bunun dışında bu Havok Eco seti var ya, onu tercih ediyorum. İlerleyen zamanlarda belki değiştirebilirim. Hatta şuraya bir preset yeri burada değil. Preset kısmına buraya da çakabilirim. Değişiklik yapmak için hızlıca bir şekilde. Onun dışında dedim ki Atem seti miydi? Emperiya Atem seti miydi? Neydi? Onu kullanmayı düşünüyorum. Diğer karakterlerle kullanacağım zaman. <coughs> Şimdi şöyle bir göstermem gerekirse arkadaşlar. Tekte. Bak o kadar 4 kostluk şu arkadaştan Lorelei'den farmladıydım. Bak bir sürü var burada. Crit rate'e gel. Bak tonlarca var burada. Ve ilk yükseltmemle direkt bunu getirebildim. İnanılmaz güzel oldu. Yani basic attack, enerji yüklemesi, crit damage ve crit rate. Crit rate biraz düşük kalmış ama gayet de başarılı yani. Onun dışında birazcık şunların arasına gidip geliyorum. Bakalım belki adam akıllı bir şey çıkartabilirsem değiştirmeye çalışacağım. Şurada bana ne vermiş? Crit rate, basic attack, atak, enerji yüklemesi. Şurada bir de crit damage olsa var ya, muazzam, tadından yenmezmiş. Burada ne var? Atak oranı bak adam akıllı vermemiş şurada gördüğünüz. Bir burada vermiş. Bak burada bile ne vermemiş. Onun dışında burada var mı? Burada da yok. Özellikle bak ilk çıkartacağım bu arkadaş. Ama bunu çıkartmak istiyorum da crit rate'i çok yüksek vermişsin sen. 8.7'den vermiş bunu. Yani şuna bir el atıp da bunu bir çıkartabilsem çok tatlı olacak da bakalım ilerleyen zamanlarda bir onu çıkartacağım. Onun dışında şunu da çıkartmam gerekecek. Crit rate yok içerisinde. Crit rate var ama bunlar farklı farklı. Şimdi mesela <clears throat> elime şu geldi. Crit rate var, crit damage'i düşük, biraz atak var içerisinde falan. Şimdi ben bunda 16 diyor. Şimdi ben buna bakacak olursam değişiklik yapmam gerekirse şimdi crit damage'den birazcık düşmüş olacağım. Onun dışında atak veriyor. Enerji yüklemesinden düşüklük alacağım. Ama düz atak verecek. Gayet iyi olur aslında, biliyor musunuz? Dur şimdi bir dakika. 1900'de kalmış hata. 182.
Şu arkadaşla bir değişikliğe gidebilirmişim gibi geliyor. Şu arkadaşla bir değişikliğe gideceğim. Bir de şunu yükselttiydim. Bunda ne var? Crit rate. Oha. Oha. Atak falan da var bunun içinde ama ya. Bunu verirsem eğer sana ben, o zaman durumumuz ne oluyor? 2000'in üstüne çıkıyorsun. 279 crit damage. Bence kafi ya. Çok da fazla hani crit damage'i zaten yüksek. 279'larda falan takılıyoruz. Enerji yüklemesi de %117. Az değil. %115'in üstüne çıktıysa kurtarıyor. 2000 üzerinde de atak da yapmış olduk bu sayede. Bence tertemiz yani. Onun dışında başka değiştirebileceğim bir şey var mı? Şunu özellikle değiştireceğim. Ama tabii crit rate biraz az vermiş. O çok kötü oldu ya. Var mı bir şeyler peki? Video içerisinde de şöyle yükseltebileceğim bir ataklı bir var mı elimde? Ne diyorsun? Aa bak, yeni gelen Eko. Yeni gelen Eko'dan da birazcık toplayabildim. Hatta şunları ben şöyle yap. Onun dışında seni yap. Seni de yap. Seni de yapacağım. Seni de yap. Seni de yap. Sen de yap. Sen de gel. Şimdi hangisinden başlayalım? Gel şu Nimbus Wraith'ten başlayalım. Bunlar çok tatlı ya. <laughs> Şimdi gel yükseltelim şunu bir. Dur bir. Var mı elimde, ne var ne var ne var ne var ne var ne var? Yükseltebildiğim bir şey yok mu? Yok. Bu ne? Crit rate, crit damage yok içinde. Kötü. Crit damage yoksa ben bunu gönderirim abi. Crit damage yoksa ne yapacağım ben bunu? Ya. 20'ye çıkartmak zor olmuyor. 16 harcıyorsun. Şimdi hadi bakalım. Gel. 8-7. Bir crit damage görür müyüm lan? <laughs> Ananı, dur bakayım be. Ulan fazla elimde de XP malzemesi de yok. Elimde fazla XP malzemesi de yok. Abi. Abi lanet olsun. Heavy attack damage bonus olmamış ama. Crit damage. Hayır. Hayır. Ya yapma şunu işte ya. Yapma şunu ya. Ulan ne güzel set geldi diyordum. Atak oranlı crit rate'li mrit rate'li bir şey geldi diyordum. Aa, ağlamak istiyorum. <clears throat> Gel şuna. Gel şunu yükseltelim. Nerede? Nimbus'u bir yollayalım. Aynen. Çok da güzelmiş ha. Set harbiden güzeldi. Aslında bu arkadaşları çıkarmasak mı diyorum ya. Şu arkadaşı çıkartalım gel. Ne var? Çöp ama. Çöp. Harbiden çöp. Iy, bu ne? Hadi yürü devam. Ne verebilirim sana ben, ne verebilirim? Ulan elimde fazla bir şey de kalmamış. Yapıştır. Neredesin? Buradasın.
Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? Birazcık birazcık şansım iyi gitse bari derken düşük lan. Lan harbiden düşük ya. Crit rate bayağı bir düşüyor bu sefer. Enerji yüklemesi falan da veriyorsun da sen. Yok be. Almasam mı ki? Yani çok da bir farkı falan yok. Heavy damage bonus, enerji yüklemesi bir de veriyor. Yani diğerden gelecek crit rate, crit damage de olacak mı belli değil. Yani şüpheli bir item. Çok şüpheli bir item. Yap, yolla gitsin. Başka Nimbus Braid. Hadi bu Nimbus'tan bana bir çıkar gibi ya. Ben hani bu arkadaşlar ümitliyim, dur. Ne yapıyorsun ya? Hadi lan, videonun şansına bir şeyler çıksın bari. Hadi lan. Hadi geliyor. Geliyor. İyi. Çok iyi hem de lan. Çok iyi lan. Abi abi. Abi. Hadi. Hadi. Ağlayacağım şimdi. Bıktım bu ekolardan. Yemin ediyorum bıktım bu ekolardan. Ya güzelim eko çöp oldu. Diye böyle diye devam, hadi devam devam. Yok yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, devam. Dur. Şöyle dursun. Tamam. Hadi lan, yeni gelenden belki bize bir şans gelir. Belli mi olur? Hadi lan. Yapıştır gelsin. Ulan elimde hiç XP malzemesi kalmadı derken ne geldi? Crit damage'i çok düşük ama ya. Çok düşük de yani iyi lan aslında. Crit ulan şundan nefret ediyorum lan. Şunu 25'e basmaktan nefret ediyorum lan. Elimde hiç eko malzemesi de kalmamış. Hadi. 6-9 çok az. Çok az. Çok az. 8-7'den veriyor. Veremem ki bunu. 8-7'den veriyor. 2. 2 düşecek o zaman. Düşürdüğüm zaman ne oluyor? 71'e düşüyor. Atak birazcık daha çıkıyor o zaman da.
Olsun lan. Olsun, çok da kötü olduğunu düşünmüyorum şu anda. Şunu zaten hiçbir şekilde değiştiremiyorum. Şuna bak. Şu çok iyi ya. Şunu bir crit damage gelmedi ya, ona üzülüyorum şu an. Bunu gönderebilirim bence ya. Ama şu hala değiştirilebilir. Hala değiştirilebilir. <clears throat> Resonance Skill Damage bonus da aslında çok iyi. Resonance Liberation Damage bonus yani çok çok da aman aman değil. Belki enerji yüklemesi verse şunun yerine çok daha iyiydi de. Bence karakter şu an için gayet de başarılı bir durumda diye düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz? İdare eder mi? Şu an bence eder. 70 üstü rate'im var zaten. Şimdi sırada ne var? Bunları yükseltmekte. O yüzden ne yapıyoruz? Aa dur dur dur. Ondan önce ben bir gideyim de. Nereye gidiyorum tabii ki de. Şu aralar Camellia'nın kendi 4 costluk ekosu var ya, onu değiştirmeye çalışıyorum. Mesela şu anda rate 65 falan ya, 276'da crit damage'i var.
私と一緒に遊 びたい？
Onu falan değiştirmeye çalışıyorum bir yandan şunu. Crit damage, crit rate falan verdi. Enerji yüklemesi bir de verdi de yandan. Yani normalde şunu kullanıyorum. Bunda crit damage yok ama alt statları gayet iyi bonuslar veriyordu. Resonance Liberation damage bonusu veriyordu. Heavy Attack bunda işe yaramıyor diye düşünüyorum. Yani genellikle o basılı tutmamız bile ne düz vuruş atağına geçtiği için pek başarılı olmuyor diye biliyorum ben bunu. Resonance Skill Damage bonusu o E'si mesela. O da var işin içinde. Şimdi ama bak. Tamam, birazcık crit rate kaybettik bu karakterden ama şu anda mesela enerji yüklemesi birazcık almış olduk. Birazcık da değil, hatta bayağı bir almış olduk. Üstüne hiç sıfırdan bir tane daha %12'lik bir tane crit damage aldık yani. Çok başarılı. Belki diyorum ki hani şu andaki kullandığım bunun yerine çok daha başarılı bir statlı şundan düşürebilirsem onu çıkartmaya çalışıyorum. En azından şimdilik bakalım. Şimdi güzelce bir şekilde ben Jinshi'ye bir geçişimi yapıyorum. Ondan sonra switch map diyelim. Neydi? Buraya gel. Şurası. İlk önce bunu ben bir farmlayayım. Zaten farmlayayım dediğimde bir kere falan gireceğim. Ondan sonra da şeyden devam ederiz.
剣士、行くわ。星の歌よ。どこを見ている？
Bu arada yanlış bastım.
覚えてろよ。剣士、出番よ。雑魚。何事も。
Gel gel.
兵士。
Abicim E'ye basacaktım.
海帰れ。
Ölür müsün? Ölmedi. Neyse ulti atalım.
迎えるために。
İyi, bunu aradan çıkardık. Crit damage. Crit damage verirsen belki video içerisinde denerim derken crit rate verdi. Hiç hoş olmadı lan. Şimdi yeni haftalık boss'umuzu bir deneyelim. Dındırıdın. Dındıdır. Lan girsene. Sunucularda falan böyle bir yoğunluk falan mı var? Niye tepki vermiyorsun? Bassana lan. Daha demince güncelleme attık, boss'a giremiyorum şu an. Heh. Sonunda. <clears throat> Gel. Cantarella'yı denerek yapabilirim. Çünkü bu yeni gelen haftalık boss'un bildiğim kadarıyla Aero'ya karşı resistance mı diyeyim, dayanıklılığı var. Kavoka falan olduğunu zannetmiyorum onu. Neyse gel hadi bakalım. Merhaba, merhaba.
これ、楽しそう。もっと、もっと私を楽しませて。咲き乱れる花々よ。面白い。
Oo, onu beklemiyordum, onu beklemiyordum.
い い感じ。
Onu gerçekten beklemiyordum bu arada.
手哀れな。
Onu da beklemiyordum. Bu arada karakter ölecek tek başına, ben size söyleyeyim.
終 わりにする入力。焼却、アド、アストラ。そばにいてあげるわ。捉え られるかしら。
Bizim amacımız CANTARELLA ile oynamak değil miydi zaten?
深海にいざないましょう。溢れ出す。もがきの毒よ。
Gayet de aslında iyi hasar vuruyoruz ha.
深淵を飲み込みなさい。芽生えのと。これ、楽しそう。 <laughs> いい感じ。
O havadan da vurmazsın be. Cana bak, cana cana cana.
いい。
Aa bak bunu düzeltmişler. Bak güzel olmuş. Normalde boss'u kestiğin zaman kılıç düşürüyor ya. Kılıç yerde duruyordu. İlk mesela boss'u kestiğim zaman ben kılıcı almadan devam ettiydim. Sonra da tekrar girişimde falan en azından alabildiğim de boşa gittiydi zaten o ilk ekosu. Bunu iyi yapmışlar. Ha, güzel güzel.
Ver bana bakayım. Ola HP de verme yani. Sen şimdi tamam güzel hoş dedik. Övdük mövdük ama yani HP veriyor ya. 3. Sadece 3 mü veriyorsun la? Bir 4 tane falan versene la. Biraz bol bol versen iyi olur ya. Gel tekrar.
破壊入力。
Merhaba. Seni playable bir karakter olarak istiyorum. Ben bu karakterle oynamak istiyorum. O neydi lan? Ama yeter artık. Çok vuruyorsun. Bir kere daha vuracak. Bir kere ama benim yeter, daha tepki veremiyor. Ben tepki veriyorum.
消
Benden yana bir sıkıntı yok.
星の歌よ。
Basıyorum basıyorum artık karakteri kendisi tepki vermiyor.
そばにいてあげるわ。
Ama ben bastıydım. Ulan bastı tutuyorum.
深 海にいざないましょう。
Lütfen ya, beni yorma oyun ya.
深淵の先へ。あがきなさい。沈むのよ。水底へ。
大勢の時。え？もうどこにも逃げられないよ。この痛みを感じて。
大丈夫。私はここよ。溢れ出す。苦しみ なさい。
Shorekeeper'ın buff'ı olmadan da iyi vuruyor. Düz vuruşlarıyla falan sağlam vuruyor. Garanti Eko'mu da buraya da bu şekilde harcadığıma inanamıyorum ya. Neyse en azından bari düzgün bir şey ver lan. Bir gidiyor HP veriyorlar. İlk aldığımda da HP verdiydi.
急ぐ必要あるのかしら。
Bayılacağım şimdi. 3. Tamam, temiz.
わかった。
Şimdi gel bakalım.
あなたが。
あなたのことは波が知らせてく れ るのよ。
Ben de ne eksik diyorum. Şunu kullansam mı? Yok ya. Bu şimdilik dursun bu şekilde. Bunu zaten vermiyorum. Bu 6 da bu şekilde kalsın. Şu haftalık boss itemi birazcık <clears throat> idareli kullanalım. Baksana. 3 tane daha ondan alsam yok, yetmiyor hiçbir şekilde. Nereden de buradan da değil mi? Ver bir 10, 20 tane versen bana. Tamam.
Şuna versem daha mantıklı. Ver iki tane daha versen bana. Elimde bundan bol bol var diye düşünüyordum da fazla da bir şey de kalmamış. 20 tane yap. Şöyle ver. Tamamdır. Gayet de güzel bir şekilde yükselttik. Şimdi sırada ultisini bir ona çıkartırım. Onun dışında şunu sarı malzeme isteyene kadar bir çıkartırım. Ondan sonra salarız zaten. Şu intro skin'e falan gerek var mı? Bence yok. Ama hadi gel bir tane. Hadi iki tane sarı, mavi isteyene kadar yükseltelim gel. Kafi. Gel şimdi tekrardan. Buradan Patient End'e geri gel. Tekrardan bunu farmlayalım biraz.
指示を。入力。焼却、神聖を授ける。
どこを見ている。剣士、出番よ。遅い。雑魚よ。近づきすぎよ。あ、誰が近づいていい。剣士、閉めるわよ。さあ、出よ。
兵士。
ルに帰れ。
Tek yer misin? Yemedi. Neyse şöyle vuralım da bari öyle ye. Crit damage güzel. Gel. Gel bir yükseltme işine girişelim.
祈りで すか？
Lan malzeme de kalmadı elimizde de, neyse hadi gel.
私と一緒に遊び たい？
Şunu elimde tutsam mı tutmasam mı hala? Gönderebilir miyim? Crit damage. Başka da crit damage yok elimde. Bir yere gönderemem. Lan şunlardan hepsi mi işime yarıyor benim? Anlamadım ki. Bir tanesini göndereverek ya. Şu. Crit rate, crit damage. İyiymiş lan aslında ve crit rate'le. Neyse dursun şimdilik. Onun dışında bu ne? Bu zaten şu anda kullandığım. Dur o da değil. Şu.
Başka çarem yok. Bu ne? Crit rate var. Crit damage yok. Atak var. Resonance Liberation damage bonus heavy atak falan var. İyiymiş lan aslında. Bu ne? Crit rate de var. Crit damage de var içinde. Oha lan. Ne sağlam itemmiş lan bu böyle. Bu. Güzel de işte crit damage vermemiş. Dursana bir o zaman. Yolla gitsin bunu lan. Bir şey yaramaz etmez yani. Bakalım gel. Hadi bakayım. La yeter la, şu hareketinden vazgeç artık ya. Ama çok iyi lan. Verir misin ki lan? Bak elimde malzeme de kalmadı. Verir misin lan? Hadi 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 bak güzel kapatalım. Hadi hadi. Yardım edin. Yardım edin bana. <laughs> Kafayı yiyeceğim biraz sonra. <laughs> Defans lanetine bak ya. Lan oğlum bu ne lan? Lan şunun güzelliğine bak. Crit rate, atak, basic attack, damage bonus. Ya bir de oranları da yüksek. Bak crit rate oranına bak. 8-7. Bir şey söyleyeyim mi? Video içerisinde olmasa şu an var ya feci sövmüştüm. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın. Bir önceki videoda bayağı bir rage geçirdikten sonra bayağı bir yağdırmışım. Onu da hani kırpsam kırpamadım. Yani bozuluyordu bayağı bir. Yani şimdiden kusura bakmayın onun için, tamam mı? Lan bu da boşa gitti lan. Maalesef göndereceğiz ya, başka çare. Ama bu iyi. Bu zaman bunu gönderebilirim ben yani. Bu da dursun o zaman bunu gönderek yani. Bu boka yaramaz ki bana. Yanlış mıyım? Yani bu var, bu var yani. Ben sadece bu Dreamless olduğu için tutacaktım da tutmaya gerek yok. Lan Dreamless da güzeldi aslında ya.
世に任せよ。終わりにする。入力。平気。 これが 痛み。
Ama ben orada peri atar diye dodge'lamayayım dediydim de.
アドアスト。
Maalesef ki bizimki dodge'layamadı.
どこを見ている。奴らを潰しなさい。つまらないわ。さあ、同心せよ。へい。甘くなる光よ。
Şimdi bakalım ne kadar vuracak. Tekledi. Tekleyecek kadar vurdu. Ulan şunu da göstermiyor ya. Ona sinir oluyorum ya. Bakalım ne kadar da tekliyor falan diye. Yani yarısından fazla canı vardı. Atak verdi. Puh, sana. Neyse artık yapacak bir şey yok ya.
進め ま しょう。
Elimizde kaldı yani itemler.
Güzel. Lan daha ben şimdiden dur bir. Daha şimdiden 26. seviyeye kadar çıkarmışım. Baya fena. Güzel güzel. Şu sezonluk görevleri de yaparsam hiçbir şey kalmıyor. Zaten sezonluk görevde hiçbir şey yok ki. Wind of the Past diyor. Bu hangi Wind of the Past lan? Böyle bir görev serisi mi var? 12 Wind of the Past. Bakarım ben buna daha sonra. Tamam, Dragon Dirge'ye bir ara bir videoda beraber level 4'e kadar çıkartırız. Ulan ben bir önceki Hekate'de denediydim şansım. Hatta anlattıydım videoda. Denediydim de mikrofonu açmayı unutmuşum. Bu sefer özellikle kontrol ettim. Bazen unutuyorum ya. Neyse. Onu da işte video içerisinde yaparız. Sonra Whimpering de değişti. Buna da gireriz ya. Buna da girelim. Ya yavaş yavaş bu aralar evet fazla video çekmiyorum. Onun da farkındayım. Hatta sebebini de söylemiştim ama yani en azından birazcık da arttırabilir miyim diye bir deneyeceğim ya. Ya gerçekten denemek istiyorum. Çok da uzak kalmak istemiyorum video işlerinden falan. Evet arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ederim bu dakikaya kadar izlediğiniz için. Artık bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.